Suyunu salan kuşbaşı etlerimize defne yaprakları da ekleyip. Merhaba arkadaşlar. Kafama Göre Yemek Yapıyorum serimizin yirmi ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız. Ve Ramazan ayının ilk gününe özel iftar sofralarını şenlendirecek harika bir yemek tarifiyle sizlerleyim. Gördüğünüz gibi yanımda patlıcanlar, kuşbaşı etler var. Bugün hep birlikte harika bir Alinazik yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeleri yine her zaman olduğu gibi masada topladım. üç tane patlıcan, yaklaşık yarım kilodan biraz fazla ufak ufak kesilmiş kuşbaşı etimiz, salçamız, baharatlarımız, yoğurdumuz, tereyağımız, her şeyimiz hazır. Şimdi gelin hızlıca patlıcanları közleyerek yemeğimize başlayalım. Tabii ben de indüksiyon ocak olduğu için ocakta közleyemeyeceğim. Bunları fırında közleyip yemeğe başlayacağız. Patlıcanlarımızın üzerine çatalla delikler açtım. Ve şimdi kabuğu kolay soyulsun diye üzerine biraz yağ döküyorum. Ayçiçek yağım kalmamış, o yüzden zeytinyağı döküyorum. Şimdi bunu fırında yaklaşık on beş yirmi dakika közlenmesini bekleyeceğiz. Patlıcanlar fırında közlenirken paralel olarak bu aşamada genişçe bir tava aldım. Siz tencerede kullanabilirsiniz. Altına biraz zeytinyağı döküyorum. Kuşbaşı olarak doğradığım, ufak ufak doğradığım yaklaşık yarım kilodan bir tık fazla olan etlerimi şimdi tavaya koyup orta ateşte, yani suyunu çekinceye kadar pişmesini bekleyeceğim. Etin kokusunu alması için şu anda suyunu salan kuşbaşı etlerimize defne yaprakları da ekleyip kapağını yeniden kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi etimiz suyunu çekti. Şimdi bu aşamada ocağın altını kısık ayara getirip bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığından biraz fazla salça, hatta bir buçuk yemek kaşığı salça. Tabii bu aşamada artık defne yapraklarımızı alabiliriz. Baharatlarımıza geçelim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir buçuk tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı, bir çay kaşığı da olabilir, ee, karabiber. Attıktan sonra şimdi güzelce karıştırıyoruz. Malzemelerimiz güzelce karıştıktan sonra şimdi yarım su bardağından biraz fazla sıcak suyu tavamıza ekleyip Güzelce yeniden karıştırıp tavamızın kapağını kapatıyoruz. Dediğim gibi kısık ateşte şimdi güzelce pişmesini bekleyeceğiz. Evet, fırında közlediğimiz patlıcanlarımızı e, kuşbaşı etimiz pişerken şimdi ince ince kıymaya başlayacağız. Şimdi genişçe bir kap alıp bu kabın içerisine yaklaşık dört yüz beş yüz gram yoğurt ekliyorum. Yani burada yaklaşık herhalde bir beş yüz gram yoğurt vardır. Ekledikten sonra kıydığımız patlıcanları yoğurdun üzerine döküyorum. Ardından üç diş sarımsak. Bunu rendeledim. Bu rendelediğim sarımsağı ekliyorum. Ve üzerine de yani biraz bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Şimdi karışımımızı güzelce karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi karışımımız hazır. Yani biraz fazla oldu belki ama siz belki iki patlıcanlı da yapabilirsiniz. Şimdi etimizin pişmesini bekliyoruz. Etimiz piştikten sonra sunum aşamasına geçeceğiz. Evet, yemeğimizin sonuna geldik. Şimdi bir tabağın altına hazırladığımız patlıcan ve yoğurtlu e, püremizi koydum. Üzerine şimdi pişen etlerimizi güzelce yerleştiriyorum. Yani çok güzel pişmişe benziyor. Tam kıvamında. Etlerimizi yerleştirdikten sonra buradan taze bir bazilika kesip bu şekilde süsleyip yemeğimizi sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi harika bir yemek oldu. Yani Ramazan sofralarında misafirlerinizi etkilemek istiyorsanız, yani yapımı çok kolay olan bu yemeği yapıp siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Ben yanına bir e, salata yaptım. Salatayla güzel gideceğini düşünüyorum. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize her zaman olduğu gibi çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir Ramazan geçirirsiniz. Bundan sonraki videolarımızda yine görüşmek üzere.